Bir K cisminin her iki aynada ilk görüntüleri sanal olmaktadır. Çukur aynayla başlayalım. Çukur aynada cisim eğer odakla ayna arasında ise görüntüsü sanal ve daha büyük olmak zorunda. Eğer biz cismi yaklaştırırsak görüntü de aynaya yaklaşarak küçülecektir. En son aynaya sıfır mesafe yaklaştırdığımızı düşünelim. Bu durumda eşit boyda olacak. Halbuki başlangıçta sanal olduğuna göre görüntü büyüktü. Büyükken küçük boya doğru gelecek, yani aynaya da yaklaşacaktır. O halde X aynasında aynaya yaklaşır ve görüntünün boyu küçülür. Y aynasında ise görüntümüz sanaldır. Yani odakla ayna arasında oluşan bir sanal görüntümüz var. Biz cismi Y aynasından uzaklaştırdığımızda görüntü de aynadan uzaklaşmaktadır ve boyu küçülmektedir. Yine şöyle düşünelim. Eğer cisim aynaya sıfır mesafede olsaydı eşit boyda. Bu da şu demektir. Cismi biz aynadan uzaklaştırdıkça görüntüsü de uzaklaşarak küçülmektedir anlamına geliyor. Buradan her ikisi de azalır. A seçeneği cevap olur.